Oğlum vallahi üçüncü video diye kaydetmek zorundayım. üç videoluk bir seri oldu. Eğer dördüncü videoyu da herhalde dördüncü video herhalde Seek kovalamacası olacak. Düşünsene on dakikada Seek kovalamacasına geçip ikinci Seek kovalamacasını yirmi dakikada geçiyorum. Yani onun için iki video çekmem gerekiyor. Yani ya oğlum, vitaminin olması gerekiyordu. Oo. Y- yine ben oldum. Bak ikinciye öldüm. Yüzüncüye abim ölmek üzere. Ve ama abim telefondan oynadığı için ve telefonda da onu bir tür aha tamam. Mi, mi, may. Abicim ben seni izlemeyeceğim. Bye. yirmi ikinci odada uğraşıyorum ben. Hayat, hayatta kalınan oda sayısı on sekiz oldu. Neyse beyler. Yeniden başlayalım. Floor iki. Neyse ama backdoor'a girmek istiyorsanız abi birazcık pahalıya patlıyor. Detour başarımımız olması gerekiyor. Ama galiba Detour başarımı da oyundan kaldırıldı. Çünkü abim P C'den baktı, dur ben backdoor'a gire, girebilirim şey diye gitti, bu Rooms'un başarımını yaptığı için Rooms'u bitiremedi burada. Rooms zaten bin kapı. Bin kapıyı geçmek için kaç saatinizi alır? Ha şimdi orada aynı anda diye şey çıkacak. Dediğimde şey yani. Ne demez? Neyse. Ben burada şey neyse. Hotel Hill. Aa, yeni başarım eklenmişti de. Dur. Abi dört kişilik girek ya. Aa, artık sadece dört kişilik olabiliyor. Bakın. Burası sizce neyden kalma? Giant.
Mas altmış dört yirmi bir F C unutmayın. Eğer hesabı aratırsanız ben şu anda şey bir, bir kişiliğe girmem. Ya abi iki kişilik falan girmemiz lazım bizim ya. Abi dört dört Türk, dur Türk var mı diye yazayım. Türk var mı? Türk var mı? You say make. Abi Türk var mı dedim. No. Ayda twin yapacağım vallahi. Türk yokmuş ya. A B C four floor iki ne? A B C D E F G Take my order L M N O P. Vallahi yazacağım İngilizce alfabesine, diyecekler ki hmm, bu adam deli. A B A B C yani A B C ile hiçbir şekilde yazamıyor. four K'yi diyecekler bana ve diyecekler ki Türküz lan Türküz. Diye, aa, aa, bu özel eşya lan. Bu olmuş. Ben bir maymuncuk alayım abi ki. Belki işimize yarar. Tut. Abi dur lan. Ben direkt şu odayı açayım. Gelin. Gerek kalmadı. Oğlum ben açmayı biliyorum işte. Ben boşu boşuna almadım. Bro. Yine mi Atatürk? Umarım bu dördüncü video değil. Ya dördüncü video ol. Dördüncü video olsun. Çünkü unuttum ben kaç tane video çektiğimi. Ve ben burada öbür videolarda Windows ondaydım, neden Roblox oynamadın derseniz size söyleyeyim mi? Sizi kandırdım. Ben Windows yedi oynuyordum. Yani diyeceksiniz oğlum mal mı bu da Roblox çekmiyor Windows onda diyeceksiniz değil mi? Gerizekalı. Gerizekalı. Daha yeni Windows ondayım lan. Win ondayım. Daha yeni Win on.
Galiba size söyleyeyim mi? Bu video tam tamına elli dört kısımdan oluşabilir. Ama elli dört tane videoyu aynı anda nasıl yükleyeceğim? İşte o kısmı bilmiyorum, o yüzden ben bunları birinci kısım, ikinci kısım, dördüncü kısım diye böleceğim. Haberiniz olsun. Yani diyeceksiniz kanalında neden dört tane Roblox Doors videosu var? O seri için yani. Yoksa ana sayfaya koyacağım. Glock. Abi Dree'de bir tane ölsek diyeceğim de. La Seek'in odalar on beşmiş doğru oda ve birimiz gitti. Galiba. on beş, on beş, on beş. Size söyleyeyim, ben bu hesapta glitch başarımını yapmadım. Bam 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 bam. Sıfır bilgiyle yapmıyorum burada diyeceğim de. Abicim gelin. Gelin, o kadar anahtar bulacağınıza ben buldum. Anahtar tam da elimde. Maymuncuk. Mal mısınız oğlum? Oğlum daha yeni pıs dedi lan. Dön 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 dön. Oğlum mal mısınız? Gelin buraya, gelin. Hayır hayır. Fake oda varmış. Fake oda varmış beyler. Birimiz Dupe'u yakalamak zorunda. Oh. Adam biliyor bu işte. Bu ka- kapı kırık. Ha ben başlangıçta neden çakmak olmadım? Bye. Okula gidiyor. Okula gittiğim için durduruyorum.